Efendim merhabalar. Bugün sizinle Osmanlı Devleti'ni konuşacağız. Her zaman yaptığımız gibi Osmanlı Devleti. Ancak Osmanlı Devleti'nin son yüz yirmi yılını konuşacağız. Yani yüz yıl değil de ne diyelim yüz on beş yüz yirmi yıl önceki günleri konuşacağız. Tam da Abdülhamid dönemine denk geliyor. E neyini konuşacağım Abdülhamid Han'ın? Ya da Abdülhamid Han'ın ya da Abdülhamid Han döneminin konuşulmadık bir şeyi kaldı mı? Tıpkı Atatürk gibi. Yani sürekli bir taraf Atatürk, Atatürk, Atatürk diyor. Bir tarafta Abdülhamid, Abdülhamid, Abdülhamid diyor. Doğru mu? Dolayısıyla ben bugün Abdülhamid'i konuşmayacağım. Ben bugün Abdülhamid döneminde medyada ve basında var olan haberleri konuşacağım. Şimdi ben gazete haberlerini konuşurken sizler sanki bugün de bu tür haberler yapılıyor, bugün de bu haberler yapıldı derseniz o sizin probleminiz. Ben bugünle dünü karşılaştırmayacağım. Öyle bir kıyaslamaya girmeyeceğim. Sadece ben geçmişi okuyacağım. Bir dönemler Taha Ün isminde bir kardeşim, arkadaşım vardı. Hala arkadaşım. Ama siyasi anlamda ayrı düştük. Ayran içtik, ayrı düştük. O şu an bambaşka yerlerde. Onun gitmiş olduğu yerlerdeki tepedeki adam AK Partili kardeşlerim beni ne kadar seviyorlar biliyorum mesajı vermeye başladı. Anlamışsındır sanırım. Bu kardeşimin de bizim tarafımıza gelmesini isterim. Taha Ün bu konuda bir kitap hazırladı. Ben de onun kitabından alıntılar yaparak yüz on sene, yüz yirmi sene önceki gazete küpürlerinden bahsedeceğim. Şimdi hatırlayın lütfen, bir MİT krizi vardı. Hatırlar mısın Enes? Yaşın müsait mi?
Ne zaman olmuştu?
yirmi dokuz Mayıs iki bin on beş. Yani dokuz sene önce.
Yok, hatırlamıyorum abi.
Suriye'ye giden tırlar vardı. MİT tırlarıydı bunlar. MİT tırları açılabilir mi?
Açılamaz.
Şoförüne, adamlarına, her şeyine zor kullandılar. Elleri, ağızları bağlandı ve MİT tırları açıldı. Bir baktılar ki Suriye'ye silah götürüyorlar. Şimdi MİT Suriye'de kime silah götürür?
Özgür Suriye ordusuna.
Götürsün mü?
Götürsün tabii.
Fakat bunu MİT krizi diye, Suriye'deki teröristlere silah götürüyor diye dönemin bilhassa Zaman gazetesi, Zamandan anlamışsındır kimlerin yaptığını, bunu köpürte köpürte verdi. Şimdi bu hadisenin, bu Zaman gazetesinin yapmış olduğu vatan hainliği alçaklığının e, Suriye'ye tır götüren MİT elemanlarını derdest edip yüzüstü yere yatırıp bunu da bütün dünyaya MİT, Türkiye'nin MİT'i, düşünsene Enes, Amerika teröristlere silah veriyor mu?
Veriyor.
Veriyor mu?
Veriyor.
Peki terörist oluşturuyor mu?
Oluşturuyor, onu da yapıyor.
Amerikalılar bundan rahatsız mı?
Yani çok az bir kısmı rahatsızdır rahatsızsa da.
Peki bunu gazeteler veya bunu Amerikan polisi C I A yakalayıp bütün dünyaya haber yapıyor mu?
Yani öyle bir şey yapsa yakalayan polisin dıdısının dıdısına kadar bütün akrabalarına ulaşırlar abi.
Aynen öyle. Bizde oldu maalesef böyle şeyler. MİT'in Suriye'ye götürdüğü, Türkmenlere götürdüğü silahları FETÖ'cüler, Zaman Gazetesi ve o gün Bugün T V vardı. Bir de Samanyolu vardı. Her iki şeytanın lanet ettiği kanalda bunlar haber oldu. Neyse biz şimdi tarihimize geçelim. Tarihte Osmanlı Gazetesi Londra'da çıkıyormuş bir Eylül bin sekiz yüz yetmiş altı. Yani Abdülhamit Han'ın tahta çıkmasından birkaç gün sonra. Doğu Türkistan'a silah gönderiyormuş Enes. Biz Doğu Türkistan'a niye silah göndeririz?
Destek vermek için, oradaki zulmü bitirmek için.
Peki bunlara terörist derler mi? Yani bizim Türkiye'deki gazeteler Doğu Türkistan'daki mücahitlere terörist derler mi?
Demezler.
Şöyle demişler. İstanbul silah yüklü iki gemi nereye gidiyor? İstanbul Haliç'ten demir alan ve silah yüklü olduğu bildirilen iki geminin menzili Doğu Türkistan'daki terörist Müslümanlara mı? Terörist Müslüman. Evet. Bunu nerede yayınlamışlar? Osmanlı gazet, gazetenin adı bu. Osmanlı Londra'da çıkıyormuş. Eylül bin sekiz yüz yetmiş beş. Düşünsene Türkiye'nin silah göndermesini oradaki teröristlere diye haber yapmışlar. New Orleans Bülteni, bu tabi Türk, bunu Türkler çıkartıyor. Türk ekinde bin sekiz yüz seksen bir Eylül bin sekiz yüz seksen Abdülhamid İtalya'ya kaçıyor. Çocukları Amerika'da gemi aldı. Aha, bir damat da İtalya'dan şey aldı. Silah fabrikası aldı.
Soranlara Abdülhamit şey demiş mi abi? Gemi var, gemicik var <laughs> demiş mi?
Bu arada o literatürel bir ifade. yüz metrenin altında, doksan dokuz metrenin altındakilere gemi dilinde gemicik deniyormuş.
Öyle mi?
doksan dokuz metrenin altındakiler gemicikmiş. doksan dokuz metrenin üstündekiler gemiymiş.
Ben gariban adamım abi, anlamam.
O, ben de bilmem.
Bende vapur var sadece, akbil basıp biniyorsun.
<laughs> Abdülhamid İtalya'ya kaçıyor. Oğullarını Avrupa'ya gönderen Abdülhamid orada sermaye yaptıktan sonra artık ilk fırsatta kendisi yakında kaçacak. bir Eylül bin sekiz yüz seksen.
Çok bugünün haberlerine benziyor ha.
Ya, ya evet, yani öyle bir e, durum var. Mizan Gazetesi yirmi sekiz Haziran bin sekiz yüz doksan yedi. Ne kadar da bugün. Bu senin sözün tabii, bunu ben demem. İsyan etmek Türklere helaldir. Bu sultanın katli vaciptir. İsyan edin, sokağa çıkın. Herkes hakkını sokakta arasın. Muhalefeti ve halkı sokağa çağıran bir gazete. Mizan Gazetesi bin sekiz yüz doksan yedi. Enteresan. Bir Paşa Türkiye'den kaçmış. Spokorn değil Kronik gazetesi bin sekiz yüz doksan yedi bir Eylül diyor ki Osmanlı topraklarında can güvenliği yok, Osmanlı'ya gelmeyin. Ben bunu bir muhalefet milletvekilinin Amerika'daki sözüne benzetiyorum. Türkiye'de can güvenliği yok, Türkiye'ye turist olarak gelmeyin diyen bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden milletvekili emekliliği maaşı alan bir adam şu aralar kenara çekildi. Iskarta'ya çekildi. Onun Türkiye'ye güvenilir bir ülke değil, Türkiye'ye turist olarak dahi gelmeyin sözü vardı. Aslında Abdülhamit Han bir padişah değil, despot, diktatör, zorba bir padişahtır. İçtihat gazetesi Haziran bin dokuz yüz altı. Despot padişah, diktatör padişah, zorba tahtında yıllanmış, kartlaşmış ve bu yüzden zulüm ve zorbalığın amiyane tabirle kurdu olmuş. Osmanlı despotuna örnek teşkil etsin diye uğraşmıyoruz. Bütün dünyaya despotu gösteriyoruz diyor. Abdülhamit Han despot, diktatördür. Diktatör Abdülhamid. Levistan Jurnal gazetesi, bu İstanbul'da çıkan bir gazete. yirmi dört Mayıs bin sekiz yüz doksan yedi yılında bir haber yaptı. Sultan cahildir. Sultan hakkında birçok çelişkili hikayeler anlatılıyor. Davranışları sinirli ve tutarsız. Yüzü sürekli asık, sarı ve hastalıklı gibi gözüküyor. Burnu ve çok uzun sakalı simsiyah. Gözleri sürekli endişe ve şüpheli olduğunu gösteriyor.
Adam hasta.
Evet.
Endonezya'dan gelen ilaçlarla ayakta duruyor.
Ya.
İlaçların adam hasta da değil hatta o tweet şöyleydi, adam geberiyor diye tweet atılmıştı zamanında.
Evet. Bağırsak kanseri yakında ölecek.
Tabii en, her ilaç ya bir yan etki ortaya çıkartıyor.
Evet.
Yan etkilerden dolayı vesaire vesaire diye bir tweet vardı zamanında.
Evet. Evet. Hatta diyor ki bak gazete, hatta elli beş yaşında olan sultanın okuma yazma bilmediği dahi öne sürülüyor. Eli kanlı Sultan Abdülhamid, Neşter Gazetesi bin dokuz yüz dokuz. Abdülhamid Han kan dökerek, milleti ezerek başa geçmeye devam ediyor. Abdülhamid Han dahi kan dökmekte, milleti ezmekte cidden büyük çaba gösterdi. Abdülhamid'in elleri kanlı. Ne gerek var ki Yıldız Sarayı gibi bir saraya? Dolmabahçe Sarayı zaten varken öyle bir saray yapmak ne gerek var? Bin odalı saray öyle ki kaşıkları bile, çatalları bile altın Enes. Altın kullanıyorlar. İsrafın dibine vurmuşlar. Altın gümüş tabaklarda mühürlü yemekler, tuvalet oturakları bile altın. bin dokuz yüz üç New Post. Sarayda hemen hemen her gün altı bin kişiye yemek veren Abdülhamid'e özel tabaklarda yemek verilir. Mühürlü gümüş yemek tabaklarının yanı sıra özel günlerde ise altın tabaklar, kaşıklar, çatallar ziyafetlerde kullanılıyor. Yıldız Sarayı'nın klozetleri yani alaturka tuvalet taşları bile e, altın varak. Bu kadar kafirlik yaparken, bu kadar dinden çıkarken, Bu kadar İslam aleyhine faaliyetler yaparken neden cemaatler Abdülhamid'le alakalı suskun? Mizan Gazetesi bin sekiz yüz doksan yedi, yirmi dört Mayıs. Sultan Hamid'in gözünde devlet ve hilafet yahut diyanet ve şeriat bir günlük kişisel rahatına değmez şeylerdendir. Bunu vekiller, padişah yakınları, ulema biliyor da hiç kimse ses çıkartmıyor. Çok yakınlarda iki bin on beşte de cemaatler neden suskun diye bir gazete başlığı atılmış Enes. Muhibban Gazetesi on beş Mayıs bin dokuz yüz on. Oysa bu giderse sırada Abdülhamid gibi dağlara, taşlara yahut dar ağacına asılacak bir padişah var. Aman Mehmet Reşat'a sahip çıkalım. Cahil mahil ama o giderse Abdülhamid bir daha gelir. Padişah asılacak adam. Niye onu gönderdiniz diyor yurt dışına. Asılacak adamsın ulan. Asılacak adamsın ulan sözü Abdülhamid'e söylendi ya. Bir daha ne zaman söylenmiş biliyor musun? iki bin yedide söylenmiş.
E-muhtıra zamanı mı?
Evet ve sanırım Abdülhamid'e söylememiş iki bin yedi yılında. Padişah kuru ittifak, Doğu ittifakı kuruyor. Yani Batı ittifakını bıraktığı Doğu'ya yöneldi. Pittsburgh Press on beş Nisan bin dokuz yüz bir. Abdülhamid Muhammedizmin canlandırılması için Doğu ittifakı kurmayı planlıyor. E biz de Amerika'yı bıraktık İran'la, Çin'le, Sovyetler Birliği'yle, Rusya, Sovyetler Birliği yanlış, Rusya'yla Turan ülkesi kapsamında Türklerle birleşiyoruz ya. Bıraktık Doğu'yu, Batı'yı, Doğu'ya geldik. Ee, sanırım padişah zaten halifeydi. Galiba bizim şu an başımızdaki bulunan Erdoğan da padişah ve hilafet istiyor. Ben demedim bunu. Padişah hilafet istiyor. Aktif Haber. yirmi dokuz Ocak iki bin on beş. Padişah ve hilafet olmak istiyor Erdoğan. Bu yüzden Doğu'ya gitti. Sultan herkese sus payı veriyor, para ve memuriyet dağıtıyor. Etrafına, çevresine koltuk veriyor. Abdülhamid padişah olur olmaz pek kurnazca davrandı. Muhibban on altı Haziran bin üç yüz yirmi altı. Milletin ileri gelen kısmını parayla, memuriyetle avucun içine aldı. Fikrine yardım etmeyenleri anlamak ve birer birer yok etmek için kararını verdi. Bu hususta umduğundan daha başarılı oldu. İçtihat Gazetesi, Zorba ve Hain Osmanlı Sultanları. İçtihat Gazetesi Ekim bin dokuz yüz altı. Denizcilerimiz ölüme gönderildi. iki bin on beş yılında da askerler bilerek ölüme gönderildi diye bir gazete haberi yapılmış. Padişah Ertuğrul'u Japonya'ya denizcileri kurtarmak için gönderdi. C H P'li Veli Ağababa'dan kumpasçı A K P'ye bugün şehit düşen polislerin birçoğu cemaatçi denilerek sürülen polisler. Çırakları gönderiyor doğuya, tek tek vurduruyor. Padişah Abdülhamit de öyle yaptı.
Hicaz Demiryolu büyük yalan. Abdülhamid'in büyük projesi var ya, çılgın projesi. Yalan kardeşim. Sırf iktidara kalmak için yalan uyduruyor. Osmanlı Gazetesi, İçtihat Gazetesi, Mayıs bin dokuz yüz sekiz. Bölünmüş yollarla Almanları zengin ediyorlar. Hicaz demir yolları için fakir halktan toplanan yardımlar yeni sarayların yapımında kullanılacak. Demir yolu yalanını ayaklarına dola- dolaştı. Bu büyük rüya yalandan ibaretmiş. Ey millet, gözünü aç. Senin en büyük düşmanın yine senden başkası değildir. Senden sonra da Abdülhamid'dir en büyük düşmanın. İngilizler aslında Avrupa e, Türkiye'ye düşman değil Enes. Kime düşman?
Abdülhamid'e.
Bugün kime düşman?
Recep Tayyip Erdoğan.
Aslında Türkiye'ye, evet.
Avrupalı efendilerimiz bizi çok seviyor aslında.
Aslında Türkiye'ye kimse düşman değil. Türk halkı düşmanımız değil. Avrupa böyle söylüyor. Aslında Erdoğan, tüh be Erdoğan demeyecektim. Ben tarihte kalacaktım. Hadi bak tarihe geçelim. Meşveret Mecmuası on yedi Ramazan bin üç yüz on üç. İngiltere bizim düşmanımız değil. İngiltere'nin düşmanlığı Türklere karşı değil. Osmanlı Devleti'ne değil. Sadece Abdülhamid'in şahsınadır. Padişahın vücudu ortadan kalkınca bu düşmanlık da ortadan kalkacaktır. Sultan Hristiyanlığı yasaklayacak. Türkiye'de de Vahabi İmparatorluğu kurmak, kurulmak isteniyor. Bütün dinler ve kiliseler ve havralar kaldırılacak. iki bin on altı yılında bu da Türkiye'de haber olmuş. Hristiyan dinini yasaklayacakmış en çok kilise yapan padişah Abdülhamit Han. Abdülhamid aslında orduyu zayıflattı. Yani ordudaki paralel yapılanmaları çektiği için orduda paralel yapılanmalara giriştiğini fark ettiği subayları çekmiş ordudan ve orduyu zayıflatmış. İçtihat Gazetesi bin dokuz yüz altı. Abdülhamit Han'a haydi gelin beddua edelim. Her akşam yatsı namazından sonra Abdülhamid'i beddua edelim. Yetiş ya Azrail. Osmanlı Gazetesi bir Eylül bin sekiz yüz doksan dokuz. Abdülhamid'in suçları artık sayacak gibi değil. Abdülhamid devrildikten sonra özgür bir mahkeme Abdülhamid'in dosyalarını ortaya çıkartacak. Sultanı görenler yüzüne tükürsün. Sultanın yüzüne tükürün. Osmanlı Gazetesi. Ey adalet isteyenler! Sümüklü böcek gibi başınızı saklayarak gezmek isterseniz hiçbir vakitte zalimler size baş çıkartmayacaktır. Tükürün sultanın yüzüne. Aynı haberi söyleyeyim mi? otuz Ocak iki bin on beş Sözcü Gazetesi ve internet haber nokta com. Gülen FETÖ denilen şerefsiz demiş ki tükürün Tayyip'in yüzüne. Bu da haber olmuş. Aslında kuraklığın sebebi Allah Abdülhamid'i sevmediği için. Bütün musibetlerin, bütün kuraklıkların sebebi Abdülhamid'dir. Mizan Mecmuası bin sekiz yüz doksan yedi. Dostlar farkında mısınız? Abdülhamid Han'ın arkasında en sevdiği kitle halktır. Abdülhamid'i onlar destekliyorlar.
Abdülhamid Han'ı böyle haberlerle halktan uzaklaştırdılar ve halkın Abdülhamid Han'a karşı öfke duymasını beklediler, başardılar da. on yıllık bir gazete spekülasyonu amacına ulaştı. Askeri darbeye kışkırttılar. İçtihat Gazetesi bin dokuz yüz altı Temmuz askeri darbeye kışkırttılar. iki bin üç yılında da Tayyip orduyu darbeye kışkırtıyor diye bir haber yapılmış. Asker elbisesizlikten mahvoldu. Muhibban Mecmuası on beş Eylül bin üç yüz yirmi beş ya bin dokuz yüz yedi. Size önemli şeyler okuyacağım. Ya toprak satıyor bu Tayyip sürekli ya. Enes ya. Satmadı mı toprak kardeş? Sürekli toprak satmıyor mu? Neresi diye sorma, gösteremem. Sattı diyen de gösteremez. Ama satıyor işte yani. Toprak satıyor. Yalan mı söylüyorlar? A K P toprak verdi. Kim söylemiş bunu? yirmi sekiz Mart iki bin on beşte A K P toprak verdi diye haberi kim yapmış?
Kim yapmış? Ümit Özdağ.
Yapmış. Abdülhamid de toprak satıyormuş.
Hayır, bir de işin garibi yıllar sonra Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs çıkartmasından beri ülkeye toprak kazandıran ilk insan Tayyip Erdoğan ama toprak kaybediyor, toprak satıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Abdülhamid toprak satıyor. Bebe Ruhi Mecmuası bir Mart bin sekiz yüz doksan sekiz. Yunan kralına Girit'i sattı. Şimdi sıra Teselya'da. Canım Girit'i, madem ki sultan bana dört milyon lirayı satacaktı, niçin bana önceden haber vermedi? Alay ederek haber yapmışlar. Zorbe ve hain Abdülhamid, Abdülhamid Müslüman değil, Zevk Sarayı eğlence merkezi, Sultan servetini yavaş yavaş kaçırıyor. Aydınlık Gazetesi yirmi dokuz Ağustos iki bin on dört, Bir Gün Mecmuası sekiz Mayıs iki bin on altıda bir haber yapmışlar. Erdoğan'ın İsviçre'deki gizli hesapları. Tayyip Almanya'ya yavaş yavaş para kaçırıyor. Gizli hesapları var. Biz bunu bin sekiz yüz doksan yedi yılında bir kere daha görmüşüz. The Journal gazetesi yirmi sekiz Haziran bin sekiz yüz doksan yedide Abdülhamid servetini kaçırıyor. Abdülhamid'in gizli kasasında dünyanın en büyük elmasları bulunuyor. Sultan hazineyi zimmetine geçirdiği ortaya çıktı ve yavaş yavaş kaçırıyor ve yavaş yavaş gidiyor. Osmanlı güvenilmez. Osmanlı büyük bela. Abdülhamid büyük bela. Sultanın dini imanı para. Sadece paradan anlıyor. İnanılmaz. Yıldız Sarayı'nda öyle ki altı bin kişiye yemek veriliyor ve her gün israf ediliyor. Tabaklar altın, kaşıklar altın, tuvaletler altın, her şey altın ve israf ediliyor. İçtihat Mecmuası bin dokuz yüz altı. Abdülhamid'in amcası ve sondan ikinci selefi Abdülaziz para hesaplarını meclisi has vekillerine ve diğerlerine gururla bırakarak devletin gelirlerini daima israf etti. Abdülhamid nihayet indiriliyor.
Abdülhamid'in sonu nasıl olsun? Darı ağacında Abdülhamid.
Bugün benzerini de isteyenler var. Hani bu ülkeye seçim, demokrasi fazla. İşte bu insanlar aptal, darbe lazım diyen bazı eşekler de var ülkede.
Evet. Aynen öyle. Üç tane de burada örneği var. Bugünlere ait. Üç tane de hemen yanında örnek var. Haydut Abdülhamid, devlet onun zamanında geriledi. Sultan milletin kanını döktü. on altı tane de Gezi Parkı'nda tomayı, tomalar çocuk ezmişti.
Şey paylaşmışlardı abi, Latin Amerika'da olan bir ameliyat.
Yeni...
İşte adamın burayı açmışlar.
Evet.
Onu paylaşmışlardı. İşte polis üzerinden geçti falan diye. Şimdi ameliyat edilmesi gerekiyor diye.
Aynen öyle. Aynen öyle. Sultan mezhepçilik yapıyor. Hanefi mezhebini üstün tutuyor. Aynı haber bugün de var.
Siyasal Alevilik muhabbeti üzerinden.
Ayaklı. Evet, siyasal Alevilik. Sultandan Papa'ya Girit Adası. En büyük bela Abdülhamid.
Bayağı bir uzayacak gibi abi.
Ya bu evet bizim zamanımız buna müsaade etmeyecek ama imansız sultan, vatan sevgisi bu adamda yok. Ülkeyi mahvetti. Başlıklara bak. Rusya ile ittifak bizi aldatır. Rusya ile ittifak bizi geri çeker. Saraya baskın yapın. Zorla indirin. İstanbul'a gitmeyin. Türk tütünü içmeyin. Türk tütünü içmeyin. Türk gazeteleri söylüyor bunu. Halkı birbirine kırdırıyor Abdülhamid. Batılı gazeteler, batılı gazetelere haber yaptırıp darbeyi kışkırtıyor. İtalya'dan sığınma istedi. Sultan şeriat devleti kurdurmak istedi. Halife lan bu. Şeriat devletinden daha başka ne isteyebilir? Abdülhamid'in aslında dışarıda bir buçuk milyar doları var. Çaresiz bir hastalığa yakalandı. Yakında ölecek. bin dokuz yüz altıda çıkmış bu haber. iki bin altıda çıkmadı. bin dokuz yüz altıda çıktı. Abdülhamid'e hakaret ve beddua seanslarını aman ihmal etmeyin. Kan dökmeden bu adam bırakmayacak. Ülke kötülüğe gidiyor. Firavunlar gibi öleceksin. İttihatçıları koruyun. Mücevher yalanı. Sultanın iki yıl ömrü kaldı. Kanser bütün vücudunu sardı. Daha var mı? Belçikalı katil vuramadı diye çok üzüldük. Çok üzüldüler. Erdoğan'ı da öldüremediler, hata yaptılar diye üzüldüler.
Balyoz zamanı diyorsun değil mi?
Tabii ki. Osmanlı'yı masa başında parçalayıp dediler ki bölün, alın, bu sizin olsun. Abdülhamit zaten bölüyor. İttihatçılar arkamızda Avrupa var dedi. Böyle ihanet görmedi. Osmanlı'yı Abdülhamit ihanete uğratıyor. Vahşi despot. Böyle darbe mi olur? Darbe haberi Amerika'dan. Osmanlı yerine Mithatlı, İngiltere destek için telgraf hatlarını keseriz. Abdülaziz'i zehirlediler ve bunu da Abdülhamid'e mal ettiler. İsyan için paralel yapı kurdular. Darbe yapmak için paralel yapı kurdular. otuz bir Mart darbesi oldu ardından. otuz bir Mart darbesi biliyorsun.
Abdülhamid tahttan indirildi.
Hatta yıldız yağması oldu peşine.
Aynen öyle. otuz bir Mart darbesinden sonra meşvuat, Meşveret Mecmuası ne, nasıl bir başlık attı?
Nasıl bir başlık?
Böyle darbe mi olur? Bu bir tiyatro.
Adam tahttan indi, daha ne olacaktı?
Bu tiyatro. on beş Temmuz da tiyatroydu değil mi? O da öyle darbe de olmazdı.
Hadi on beş Temmuz başarısız oldu.
Ama onu da tiyatro demişlerdi ya.
otuz bir Mart başarılı olan bir darbe.
Aynen öyle. Sevgili dostlar, vallahi değişen bir şey yok. Sahne aynı, senaryo aynı, oynayanlar farklı, seyredenler farklı. Oynayanlar ilk defa oynadık zannediyor. Seyredenler ilk defa ben seyrediyorum bunu zannediyor. Halbuki yüz yılda bir ısıtılıp ısıtılıp önümüze getirilen bir pilav gibi sürekli aynı senaryolarla karşımıza çıkıyorlar. Akıllı olalım, devletimize, milletimize sahip çıkalım. Bir tane devlet var. Tek bir devlet var. Allah korusun. Hükümeti deviriyoruz diye devleti devirmek isteyenler var. Hükümeti deviriyoruz diyerek devleti devirmeye çalışanların Allah belasını versin. Sanırım bunu okuyabilirim bu belayı Enes'e. Hükümeti devirmek için devleti devirmeye çalışmak. Sevgili dostlar, sözün bittiği yerdeyiz. Allah müsaade ederse başka bir programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.